Herkese merhabalar. Bugün sizlerle diş yolculuğumu paylaşmak istiyorum. Bir zamanlar benim de merak ettiğim fakat internette yeterli bilgiyi bulamadığım soruları kendi tecrübelerimle elimden geldiği kadar sizlere aktarmak istiyorum. Önümde görmüş olduğunuz deftere diş süreçlerimle ilgili sorular hazırladım. Bu soruları cevaplandırarak hem sizlerle paylaşmış olacağım hem de zamanda ufak bir yolculuk yapmış olacağım sanırım kendi adıma. Dilerseniz hiç uzatmadan başlayalım. Hemen ilk soruma geçiyorum. Tabii ki klasik diş teli yolculuğum nasıl başladı? Diş teli yolculuğum ilk kez on yaşındayken ailemin fark etmesiyle başladı. Ailem beni Bağdat Caddesi'nde bir diş doktoruna götürdü. Diş doktorunun yönlendirmesiyle de yine Bağdat Caddesi'nde bir ortodontiste gittim. E, yapılmak zorunda olan şey bir tel takılacaktı. Damaklı tel kullanacaktım. Sonrasında çenelik takılacaktı. Ve çenem ve dişlerim olması gereken sağlıklı konumuna ulaşmış olacaklardı. Fakat evdeki hesap çarşıya uymadı. O döneme dair hatırladığım Türkiye'de tel kullanımının çok fazla yaygın olmadığı, eğer yaygınsa da kendi çevremde kullanan olmadığı için sanırım ben bilmiyorum. Yani benim hatırladığım yaygın değildi ve işler çok ağır ilerliyordu. Yani tek hatırladığım hafızamda bu şekilde kalmış. Tabii ki ben de o döneme ait çok fazla hafızamda güzel anılar yer almıyor maalesef. Çünkü on yaşındasınız, oyun ihtiyacı duyuyorsunuz, yeni yeni gelişiyorsunuz, merak duygusu üzerinize çok fazla hakim. Okula gidip geliyorsunuz ve hayatınıza hiç bilmediğiniz yepyeni bir şey dahil oluyor. Tabii ki şimdi bana sorsanız seneler evvel bu sayfayı, bu hikayeyi hemen tamamlayıp kapatmak isterdim ama böyle olması gerekiyormuş diyelim. O zamanlar şöyle ki damaklı tel taktığınızda konuşurken dilinizi damağınıza değdiren bazı harfler, bazı sesler damaklı telde aynı şekilde çıkmıyor. Damağınızda bir şey olduğunu düşünün. Bir sakız alın, çiğneyin ve onu damağınıza yapıştırın. Ki sakız tabii ince bir tabaka olarak kalır. Bahsettiğim damaklı, yani kalın bir tabakadan bahsediyorum. Örnek vereyim. Diyarbakır'ın D'si, Tekirdağ'ın T'si, Sivas'ın S'si gibi harfler, yani konuşurken, telaffuz ederken dilinizi damağınıza değdirmek zorunda olduğunuz harfler. Bu harfler hani peltek konuşuyor deriz ya, onun bir tık daha üstünü düşünün. D harfi de S gibi çıkıyor. T harfi de S gibi çıkıyor. S harfi zaten hiç çıkamıyor bile. <laughs> Hala bakın mesela ben konuşurken S harfi bir tık daha bende çıkmaz. Yani daha böyle yarı peltek gibi çıkar. Bazen. Belki de her zaman bilmiyorum.
Bu sebeple bu damak teller bende çok büyük bir travma etkisi yarattı. İlkokula gidiyorum, arkadaşlarım benimle dalga geçiyorlar. E, konuşmak istemiyorum, ağzımı açasım gelmiyor, doğru düzgün yemek yeme isteğim yok, iştahım kaçıyor sürekli. Bende ciddi anlamda bir etkisi oldu bunun ama tabii bu iyi anlamda değil. Benim için on yaş kabusa dönmeye başladı ve ailem zaten takamayacağımı fark etti. Ailem de üzerimde hiç baskı kurmadı. Belki onlar baskı kursalardı yani tam bir şekilde tamamlanabilirdi bu süreç. Atıyorum bir sene mi, iki sene mi? Yani o dönemlere göre tabii ki tam bilmiyorum ama böyle olması gerekiyormuş diyelim, yine ne diyeyim. Takmadım, çıkarmak istedim. Bir de sanırım damaklı telin kontrolü bizde, bize ait olduğu için çok fazla sorumluluğunu almadım. Mesela uyurken takmam gerekiyordu ama ben takmıyordum. E, halbuki uyurken zaten onun durması gerekiyor ağzımda. Ya da yemek yerken çıkarıyordum. İstediğim zaman çıkarıyordum, istemediğim zaman atıyordum ki çoğu zaman istemediğim için atıyordum zaten. O yüzden çok fazla etkisini de aslında görmedim. E, şöyle ki benim dişlerim biraz sıkıntılı dişlerdi. Yani çok daha çok çok küçük yaşlardan itibaren ben bütün dişlerimin dolgu yapıldığını, kanal tedavisi yapıldığını, hatta üstten diş gelip alttakinin çekildiğini çok net hatırlıyorum. Hatta on altı on yedi yaşında, şimdi yanlış bilgi de vermeyeyim ama on altı on yedi yaşında neredeyse birçok, şu ön dişlerim hariç birçok dişimin işlem gördüğünün farkındaydım. E, biliyordum da. Bir de aksi gibi hep mi gece tutar o diş ağrısı, hep mi geceleri kabusa döner, hep mi inanılmaz sancılı geçer o diş ağrısı? Yaşayanlar çok iyi bilirler ki diş ağrısı hiçbir şeye benzemez. Bu şekilde on yaşındayken serüvenim böyle başladı ve başladığı gibi de çok fazla uzamadan orada ufak bir hatıra olarak, acı bir hatıra olarak kaldı. Aslında şu da etkili oldu. Bağdat Caddesi'nde tedavime başlayan ortodontist, onlar bir çiftti, eş karı kocalardı. Amerika'ya yerleşmeye karar verdiler. O da benim sürecimde etkili oldu. Onlar gidince iyice isteğim de kalmadı. Zaten ilkokul arkadaşlarımın dalga geçmesi iyice durumu kopardı. Benim için o süreç orada kaldı ve bitti. Hemen arkasından tabii ki yıllar geçti. Gelişme çağım tamamlandı. Bu arada ara ara hep yokladım. Hani taksam mı, takmasam mı? Ve hep bir düşünce halindeydim ama böyle havada kaldı. Şimdi bu noktada hemen ikinci soruya geçiyorum tabii ki doğal olarak.
Peki yeniden nasıl karar verdim diş teli takmaya? on yaşında o sayfayı kapattıktan sonra yirmi dokuz yaşına kadar geçen süreç benim için pişmanlıklar senesi olarak tarihte yerini alabilir. Her aklıma geldiğinde, her uyuyamadığımda, her aynaya baktığımda, şurada böyle bir pişmanlık listesi yapsam muhtemelen ilk sırada yerine diş teli takmamak alır diye düşünüyorum. E, takamadım, olmadı. O süreç kendim bildiğimden beri, kendi kendimin farkında olduğumdan beri o telleri takma isteği hep vardı ama neden takamadım? Bir, tel tedavisi çok masraflı bir iş. Tahmin ettiğinizden çok çok daha pahalı. E, fiyat bilgisini şöyle söyleyeyim. Her yere göre değiştiği için net bir rakam asla duyamazsınız. Ne o zamanlar ne şimdi. Bir özel hastaneye gidin, bir özel ortodontiste gidin, bir vakıf hastanesine gidin, vakıf üniversitesi hastanesine gidin, başka bir özel hastaneye gidin, özel üniversiteye gidin. Hepsinde birbirinden farklı. Hatta sadece üst takacaksanız farklı, sadece alt takacaksanız farklı, sadece üst takıp ameliyat olacaksanız farklı, sadece alt takıp ameliyat olacaksanız farklı, hem alt hem üst ameliyat olacaksanız takacaksanız farklı. Çok maliyetli. Bir kere tel takmadan önce dişlerinizde ne kadar tadilat yapılması gerekiyorsa hepsinin yapılması gerekiyor. Diş etinizin sağlam olması gerekiyor. Onların kontrolü yapılıyor. Yani tam anlamıyla hiçbir sorun olmadığı zaman ağzınıza tel takılabiliyor. Bu da ne demek biliyor musunuz? Bu da çok para demek. Ve maalesef ha deyince de olmuyor. Yani çok uzun dönem işsiz kaldığım zamanlar oldu. E hadi şimdi bir ihtimal kapısını zorlasam mı, yeniden taksam mı, psikolojimi nasıl etkiler dediğim zamanlar oldu. Örneğin yirmi beş yaşındayken bir özel hastaneye gittim. Tam böyle bir şevk geldi içime. Dedim ki hadi gideyim bir daha bir deneyeyim, bir daha belki taktırırım diye gittim. Orada bir kontrol ettiler. Dediler ki yirmi beş yaşındayken, şimdi tam sene olarak hatırlayamıyorum ama o zamanın fiyatıyla bana altı yedi bin gibi bir rakam verdiler. Bugün iki bin yirmi bir tane özel hastaneye gidip sorsanız size altı yedi bin lira fiyat verir. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İşte neyse, tamam. <laughs> Hemen toparlayalım buraları. Çok saçma paralar ya. Yani dolar üzerinden hesaplanıyor teller. Türkiye'de üretimi yapılmadığı iddia ediliyordu o zamanlar. Şimdi bilmiyorum. Hiç oralara girmiyorum bile.
O yüzden de çok pahalıydı. Bir kere yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Diş teli takmak, operasyon geçirmek, çene operasyonu geçirmek, bunlar keyfi işlemler değil. Bunlar estetik işlemi hiç değil. Çene estetiği olanlar ayrı bir yerde tutuyorum. Fakat bu şekilde bir çene yapısı, bu şekilde bir diş yapısı maalesef ki keyfi estetik şeyler değil. Bunun adı sağlık. Ama bunu tabii ki anlatamazsınız. Ee, neyse işler farklı yere gitmesin şimdi burada. Yeniden nasıl karar verdiğime geleyim. Tamam, madem ki bu senin senelerdir istediğin bir şey. Madem ki pişmanlığını yaşıyorsun. Madem ki hayatında bir kez bile olsa kendine o sağlıklı forma kavuşmuş, şu çeneni geride, üst çeneni önde görmek istiyorsun. O zaman dedim hadi başla bakalım yeniden aramaya. Tabii ki ilk önce özellere gittim. Özel ortodontist hekimlerine, yani kendi muayenesi olan yerlere gittim. Ama şöyle bir durum var ki eğer cerrahi bir işlem görecekseniz bu işlemi ortodontist, cerrah, diş hekimi hepsinin olduğu bir yerde görmeniz gerekiyor. Bunun için de daha çok vakıf üniversitelerini, devlet hastanelerini öneriyorlar. Zaten bir özele gittiğinizde de sizi hemen yönlendiriyorlar. Tamam, bir ortodontist görüyor, istersen sana tel takayım diyor ama e, tabii ki cerrahi işlem kısmına geldiğinizde kendinize yeni bir cerrah bulmanız gerekiyor. Şimdi doktor ve cerrah seçimi önemli mi? Ve doktorumuzdan, cerrahımızdan ne kadar memnunuz? Bunu şu şekilde anlatayım. Başımdan geçen birkaç tane örneği anlatayım. Yorumu size bırakayım. Şimdi bir tane yeniden karar verdiğimde özel bir hastaneye sadece muayene amaçlı gitmiştim. Oradaki doktor bana şöyle bir şey sordu. Yani beni muayene et, ederken, etme esnasında bana dedi ki, sen dedi, senin tükürük bezlerin dedi, mikrop salgılıyor dedi. O yüzden de senin dedi dişlerin ne yaparsak yapalım dedi, gidecek dedi. Bir kere sen sadece dişlerine, bir insanın dişlerine bakarak böyle bir beyanda bulunamazsın. Böyle bir şey söyleyemezsin. Ne test yapmışsın, ne bir şey yapmışsın. Şöyle bir kaldırıp, hani bu dişlerinize bakarken böyle bir şey yerleştiriyorlar ya, böyle hani onun böyle bir ayna görüntüsü vardı. Tam adı gelmiyor aklıma şu anda ama anladınız siz onu. Onunla bile bakmadan sadece şöyle yaparak, eliyle şöyle yaparak e, tükürük bezin mikrop üretiyor diyemezsin yani. Hani o kadar da değil. Siz nereden aldınız bu diplomalarınızı? Nereden okudunuz? Size nasıl o ünvanı verdiler? Hani hayret etmemek elde değil. İkinci başımdan geçeni söylüyorum. Bunlar tabii ki varsayımlar. Yine gitmiş olduğum bir muayene esnasında doktorun bana yönelttiği şöyle bir soru oldu. Annen hamileyken yüksek bir yerden düştü mü?
Şimdi anneme sordum. Acaba yüksek bir yerden düşmüş olabilir mi diye. Annem düşmediğini belirtiyor. Yani düşmeyip düştü de farkında mı değil acaba <laughs> bilmiyorum. Ama zannetmiyorum. Düşseydi hatırlardı diye düşünüyorum. Ay, işte. Yani bu da böyle. Annem yüksek bir yerden düşmedi. Ee, başka bir soru olarak şunu hatırlıyorum. Şimdi böyle anlatırken aklıma geliyor. Aklıma geldikçe de paylaşırım tabii ki. Birisinin de bir doktorun da ne travması yaşadığımı sorduğunu hatırlıyorum. Yani on yaşında tel taktığımda travma yaşamıştım. E, onun da çenemi öne çıkardığını zannetmiyorum. Kaldı ki bakın şimdi on yaşında tel takıyordum. O zamanlar alt çenem üzerinde işlem uygulanacak diye söyleniyordu. E, sonrasında yirmi dokuz yaşına kadar gelen sürede arada gittiğim diş doktorları hep şundan bahsediyorlardı. İşte alt çeneni ameliyatla düzeltmemiz lazım. E, alt çenen şöyle falan. Nihayet iki binler teknolojisi diyelim artık. Teknolojinin ilerlemesi, <laughs> gelişmesiyle beraber sanırım diş doktorları da kendini güncellemeyi başardı ve sorunun alt çenemde değil üst çenemde olduğu kanaatine ortak bir kararla varmış oldular. Bunu kesinlikle doktorları küçümsemek için söylemiyorum ama siz bana neler yaşattınız ya gerçekten, hani şu anda aklım almıyor. Tek tek hepsinin keşke ismini alsaydım, tek tek keşke hepsini şey yapsaydım da onların benden sonraki insanlara nasıl, ne gibi tedaviler uyguladığına dair çok ciddi şüphelerim var. Doktor ve cerrah seçimi tabii ki çok önemli. En son gittiğim doktorlar nihayet yirmi yedi yirmi dokuz yaşları arasında gittiğim doktorlar artık hep bir ortak karardalardı ve üst çenemin geride olduğunu, bu sebeple alt çenemin daha önde gözüktüğünü, aslında alt çenemde çok fazla bir sıkıntı olmadığını, fakat tabii ki zorunlu bir şekilde tel takmam gerektiğini, tel tedavisinden sonra da cerrahi operasyon ile çenemin olması gereken görüntüye ulaşacağını söylediler. E bunun için artık hazırdım. Birkaç yere gittikten sonra doğru kararı verdim. E bu bir uzun bir süreçti. Psikolojimi nasıl etkileyeceğini de biliyordum. Tel kullanımı da şimdi şimdi çok yaygınlaştı. Şimdi daha önemli oldu. Hemen diğer soruma geçeyim isterseniz. Nasıl bir süreçti? Diş telleri artık yeniden takıldığında.
Diş tellerim takılmadan önce bir iki tane kanal tedavisi yapılması gereken dişim vardı. Ve yirmilik dişlerim vardı. Fakat yirmilik dişler biliyorsunuz, biliyorsunuzdur, çok çabuk çürüyen dişler. İki tane yirmilik dişim çekildi. İki tane kanal dolgusu yapıldı. Ve tel takmadan önce son bir kez diş taşı temizliği yapıldı. Hemen ardından tabii ki ölçüler alındı, laboratuvara gönderildi. Sonrasında tellerim hazırlandı ve ortodontistim tellerimi taktı. Teller ilk takıldığında tabii ki bazı uyarılarla karşılaşıyorsunuz. Asitli içecek, kuru yemiş, sert kabuklu yiyecekler yememeniz konusunda ya da bir anda küt diye sert bir şeyi ısırmanız konusunda, ısırmamanız konusunda. Yani bu süreç böyle başlamış oldu. Bu sürece dair söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Bu süreci tel takmak istiyorsanız zaten yaşamanız gereken doğal bir süreç. Ağzınızda, bana kalsa tel takmasanız da normal şartlarda bir insanın dişlerini koruması gerekiyor uzun bir ömürlü ve sağlıklı olabilmesi için. E, dişler önemli, sandığınızdan çok çok daha önemli. Bir diş taşı bile o kadar önemli ki geri dönüşümü sıkıntılı olabiliyor. Bu diş taşı temizliği de ne kadar zordur. Ya benim için o kadar zor ki. Ah ah ah, yani şu teller değil, ameliyat değil, o diş taşı temizliği beni daha çok korkutuyor. Ameliyat zorunlu mu? Ameliyat zorunlu. Belli bir yaşa kadar gelişiminizi tamamlama aşamasında evet belki tel tedavisiyle ya da çenelik tedavisiyle durumu düzeltebilirsiniz. Ama belli bir yaştan sonra gelişiminizi tamamlamış oluyorsunuz. Ve kemikler öyle hadi deyince hadi tak çenelik takalım, düzeltelim, şunu şuraya alalım falan. Öyle olsaydı emin olun kendimi dövdürerek, yumruk attırarak yerine oturtmuş bile olabilirdim. Maalesef öyle olmuyor. Diş telleri acıtıyor mu? Şimdi diş telleri ilk takılırken çok da fazla etkisini hissetmedim ben. Sanırım uzun süre ağzımı açık tutmak zorunda kaldığım için o kaslar bir anda böyle ağzım çenem titremeye, yamulmaya başladı. Tabii ki o beni çok garip hissettirdiği için o anın etkisi, heyecanı, mutluluğu hepsi karıştı ve ben acıyı ilk böyle iki üç saat pek de anlamadım. Hatta o kadar anlamamışım ki doktorun söylediklerini bile unutmuşum. Diş tellerim takıldıktan sonra arkadaşımla buluşmaya gittim. Arkadaşımla oturduk. E, asitli içecek mi içmedim? E, bir tane fast food'dan böyle ısırmalı <laughs> şeyler mi yemedim? Yani yapmamam gereken ne varsa hepsini yaptım. Tabii ki o anın etkisiyle pek anlamadım ama sonrasında o böyle heyecan, mutluluk, hani diş telleri artık takıldı, bunu beynim algıladığında acı başladı. Ama bu acı nasıl bir acı? Eğer Pimpirikli değilseniz, tez canlı değilseniz, canınız tatlı değilse, yani biri size şöyle yaptığında ah yapıyorsanız ya da burası hemen kızarıyorsa, morarıyorsa maalesef sizin için daha sancılı bir süreç demektir. Ama bir yeriniz ağrıyorsa, biraz ağrım var ya modunda biriyseniz ama hala ağrım var deyip de rutin işlerinizi yapmaya devam ediyorsanız sizi çok da etkilemeyecektir. E, bence teller çok kısa sürede alışabileceğiniz şeyler. Ben teller takıldıktan sonra sadece yani ağrıdan ya da acıdan değil ama korkudan, çünkü insanlar o kadar aklımda şöyle şeyler bıraktılar ki, aman Allah'ım ısıramayacaksın, geceleri uyuyamayacaksın, ee, çok sancılı bir süreç. Hep internette okuduklarım, e, video izlediklerim, yorum yazanlar, herkes. Yani otuz tane yorum okuyorsam beş tanesi o kadar acımadı. E, iyiyim, bir sıkıntı yok şimdilik. Ama geri kalan yirmi beş tanesi sancıdan ölüyorum, bu ne, yandık modundaydı. E bu tabii ki yani tellerden çok onların yorumları beni psikolojik olarak etkiledi. Ama bir buçuk hafta, bir buçuk haftada tamamen alıştım. Şimdi de tam tersi diyorum ki sanki hayatımda hep teller var gibiydi. Hala da varlar. Bütünleştik, bir olduk. Diş telleri acıtmıyor. Sadece ara fırça kullanmanız gerekiyor diş telleriyle beraber. Hele ki acıktık, e, alıştıktan sonra hiç acıtmıyor. Hele ki alıştıktan sonra hiç acıtmıyor. Fakat tellerin, yani dişin üzerindeki braletlerden değil de şu iki diş arasındaki tellerde kalan, böyle atıyorum bir şey mi yediniz? Tabii ki ben yeri geliyor asitli de içiyorum. Pipet kullanıyorum. E, alkol de alıyorum. Bazen pipetle içiyorum birayı. <laughs> Neyse. Kuru yemiş de yiyorum. Isırarak da yiyorum. Sert şeyleri de mümkün olduğunca yiyorum. Çünkü kendi dişlerimi tanıyorum. Şimdiye kadar hiçbir kırılma, atma yaşamadım. Hiçbir sıkıntım olmadı. Hatta her gittiğimde de doktor soruyor hani kırıldı mı, düşen var mı? Hayır, yok. E, insan kendi dişlerini bilmez mi? Kendi ısırma kapasitesini bilmez mi? Bence bilir. Yani şuursuzca ağzında teller varken kalkıp da zorlamanın da e, pek bir mantıklı ol, yani mantıklı olmadığını herkes bilir bunu lütfen. E, o yüzden tek sıkıntı noktaları şu. Bazı zamanlar o iki diş arasındaki tellere böyle ön dişler değil ama arka taraflarda böyle tele denk gelen yerler oluyor. Yani tele çok yakın, dişe çok yakın denk gelen yerler o böyle etkiliyor. Ya da artık bazen nasıl diyeyim, damak mı şişiyor diyeyim. Ya bir şeyler oluyor işte artık onu da Ağrı gibi düşünmeyin çünkü çok kısa süreli oluyor ve sonrasında hemen düzeliyor. Aklıma şöyle bir şey geldi. En son ben tel takamayacağım artık galiba dediğim bir dönem vardı. Herhalde böyle devam edecek dediğim ve şuradaki iki dişimin çok ağrılı olmaya başladığı bir süreç vardı ve bir doktora gitmiştim. Sadece dişlerimi tedavi edecekti. Oraya da böyle köprü gibi bir şey yapması gerekiyordu. O zamanlar doktor bana şey demişti. Ben yine de bunları bir yapmayayım da ayrı ayrı yapayım. Belki ileride tel takarsın. Hani hiç belli olmaz bu işler demişti. E ben tabii o zamanlar yok ya nerede takacağım falan diyordum ama gerçekten çok çağdaş ve ileri görüşlü bir doktormuş. Kendisini buradan tebrik ediyorum. Ne sıklıkla diş kontrolüne gidiyorum? Şimdi tabii işler değişti. Ben normalde ayda bir kere gidiyordum tel kontrolüne. Hesaplamalarımıza göre ben bir senem dolduğunda e, ameliyata girecektim. Ameliyattan sonra da altı ay boyunca takmaya devam edecektim. Ama biliyorsunuz ki bir pandemi çıktı dünyada. Pandemi sebebiyle şu anda diş kontrolüne geçtiğimiz Mart ayından Haziran ayına kadar hiç gidemedim. Ondan sonrasında da yine gitmeye başladım. Bir kere gittim. İkinci kez hastaneden arayıp çağırdılar. İkinci kez de gidebildim. Fakat son gittiğimde doktorumla konuştuğumda şöyle bir konuşma yaşandı. Biz kontrolü kaybetmeyelim. Yine ayda bir, iki ayda bir kontrolü yapalım. Ama artık ameliyat işi ne zaman olur bilmiyorum. Benim doktoruma söylediğim en erken Haziran, ne olacağını bilmiyoruz. Çok belirsiz bir süreçteyiz. Herkesin çok çaresiz olduğu bir dönemdeyiz. Ne şekilde yol alınır, ne olur bilmiyorum. Ameliyatlar nasıl yapılır, ameliyattan sonraki süreç nasıl olur? Yani çünkü bir şekilde vücudunuza narkoz giriyor. Hastanede iki gün yatmanız gerekiyor. Vücudunuzun, bağışıklık sisteminizin, bünyenizin ne kadar hazır olduğunu ve neye nasıl tepki vereceğini bazen bilemiyorsunuz. O yüzden de bu işler biraz sancılı olabiliyor. E şimdilik beklemedeyiz desek daha doğru olur. Halbuki pandemi olmasaydı ben Haziran ayında ameliyat olmuş olacaktım. Hadi bilemediniz Temmuz diyelim. E Temmuz'dan sonra da e şimdi belki bu zamanlara tam böyle tellerin çıkmasına yakın bir dönemde olacaktım aslında ama maalesef öyle olmadı. Olsun, önce sağlık diyelim. Şu anda tellerin durması hiçbir sıkıntı yaratmıyor bende. Dediğim gibi sanki teller hep vardı. O kadar bütünleşmiş ve alışmışım. Eh, yani bundan sonra bakalım zaman ne gösterecek. İlla ki ameliyat olduğum zamanları da sonrasını da burada oturup paylaşırım, dertleşiriz. Ameliyat süreci ve ne zaman ameliyat olacağımı da bu şekilde anlatmış oldum. Çevremin tepkisine gelelim. Çevrem tabii ki çok şaşırdı. Şimdiye kadar hiç takmayacağımı düşünüyorlardı. E, bir anda teller takılınca benim için çok büyük bir mutluluk oldu. Eminim. Yani arkadaşınızın mutsuzluğunu isteyeceğini düşünmüyorum. <laughs> Çevrem için de güzel, mutlu haber oldu.
Ameliyat süreci nasıl olacak? Takip ettiğim ameliyatı geçirmiş kişiler var. Çok böyle bu süreci olduğu gibi, hiç böyle yalandan dolandan üstü kapalı bir şekilde değil de sargı bezleri böyle ameliyattan üç saat sonrasını paylaşmış <laughs> şekilde fotoğraflarının bulunduğu hali olan insanlar var. Onlar benim en büyük teşvikçim. Neden? Çünkü bu psikolojiyi bunu yaşamayan bilemez. Eşim, ailem, arkadaşlarım çok güzel geçecek, harika geçecek, çok iyi olacak, görüntü olarak muhteşem olacaksın diyebilir. Ama bunu yaşamak farklı bir şey. Bir kere her şeyden önce ameliyat olacaksınız. Narkoz alacağınızı, uyuyacağınızı, uyutulacağınızı ve her koşulda bir risk olduğunuzu, olduğunu biliyorsunuz. İkincisi, bu risk kolunuz değil, bacağınız değil. Evet, her yer riskli ama yüzünüzde bir işlem. Bu işlem çenede yapılacağı için yani buralar kesilirken nasıl olacak diye düşünmek, kan kaybı, bunlar düşünmek zorunda olduğunuz ve ürkütücü şeyler. O yüzden de e, burada bunu yaşamış olan, atlaş, atlatmış olan kişiler çok daha fazla insana iyi geliyor. En azından bana, ben de böyle bir hissiyatı var. Ara ara böyle artık yaklaştıkça, ameliyat süreci geldikçe ara ara onların profillerini açıyorum. İşte bakıyorum. Hatta bir tanesi vardı, şey yazmıştı. Ameliyatın e, birinci günü falan, ertesi günü şey yazmış. Gerçekten gerek var mıydı bunlara diye düşünüyorum yazmış. Ama iki ay sonrasında da şunu yazmış. E şimdi şimdi diyorum ki iyi ki bu ameliyatı olmuşum. E sanırım ben de şimdi şimdi iyi ki bu ameliyatı olmuşum diyeceğim. Yaklaşık bir yirmi sene, <laughs> on senenin, hadi on senenin pişmanlığı ardından diyelim. Değişim nasıl olacak? Değişim çok güzel olacak. Benim yapılacak işlem üst çenem öne alınacak. Aynı zamanda sadece alt üst çene geriliği ya da öndeliği yok. Aynı zamanda bir asimetrik kayma da var. yüzde yüz oturtulur mu? Doktorumun söylediğine göre hayır ama minimum hataya yakın bir oran yapılabilir. Diş telleriyle ilgili benim söyleyeceğim bu kadardı. Bu benim çok hassas olduğum bir konu. O yüzden süreçle ilgili sorularınızı, diş telleriyle ilgili, cerrah seçimiyle ilgili sorularınızı elimden geldiği kadar cevaplandırmak isterim. Doktorla ilgili yönlendirmeler de yapabilirim. Herkese şimdiden iyi seneler diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.